Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere izlemeniz gereken yedi siyah beyaz Türk filminden bahsetmek istiyorum. Birinci filmimiz Sevmek Zamanı. Yönetmen Metin Erksan, oyuncular Müşfik Kenter, Sema Özcan ve Fadıl Garan'dır. bin dokuz yüz altmış beş yapımı olan filmin konusu, adada ustasıyla birlikte boyacılık yapan Halil, çeşitli evlerde çalışmaktadır. Bir gün çalışmaya gittiği bir köşkün duvarında asılı halde gördüğü bir kadın resmine aşık olur. Uzun bir süre boyunca resme bakmak için sık sık evi ziyaret eden Halil, bu güzel kadının suretine tarifi zor bir biçimde aşık olmuştur. Yine bu ziyaretlerden birinde fotoğrafını gördüğü kadın Meral, ansızın çıkagelir. Halil'in suretine aşık olduğunu öğrenen Meral, bu durumdan fazlasıyla etkilenir. Halil'in çok özel bir adam olduğunu düşünen genç kadın, Halil'le aralarında özel bir şeyler olacağını düşünür. Ancak Halil yalnızca Meral'in resmine aşık olmuştur, kendisine değil. Sinemamızın en önemli birkaç eserinden biri olan Metin Erksan imzalı Sevmek Zamanı, yaratıcı konusu ve kaynağını aldığı psikolojik çözümlemelerle bir emsale daha çekilmesi mümkün olmayan son derece dokunaklı ve hüzünlü bir film. İkinci filmimiz Acı Hayat. Yönetmen Metin Erksan, oyuncular Türkan Şoray, Ayhan Işık ve Nebahat Çehre'dir. bin dokuz yüz altmış iki yapımı olan filmin konusu birbirini seven Mehmet ile Nermin'in hikayesini anlatıyor. Bir tersanede kaynak işçisi olarak çalışan Mehmet ile manikürcü Nermin birbirlerine aşıktır. Evlenip mutlu bir yuvaya sahip olmayı arzulayan çift hazırlıklara başlar. Fakat bütçelerine uygun bir ev bulamazlar. Evlilikle ilgili hayalleri yıkılan Nermin tam da bu sırada da zengin bir ailenin oğlu olan Ender ile tanışır. Ender ilk görüşte Nermin'e aşık olmuştur ve hiç vakit kaybetmeden genç kadına evlilik teklif eder. Bu teklif Nermin'in kafasını karıştırır. Nermin artık gecekondu hayatından bıkmıştır ve Ender'in zengin olması onun teklifini kabul etmesine neden olur. Ancak Ender'in ailesi bu evliliğe razı gelmez. Yaşananlardan sonra Mehmet'ten ayrıldığına pişman olan Nermin ona geri dönmek ister. Sevdiği kadının kendisini terk edip zengin bir adama gitmesini kabullenemeyen Mehmet intikam almak için büyük bir plan yapar. Üçüncü filmimiz Son Kuşlar. Yönetmen Erdoğan Tokatlı, oyuncular Selma Güneri ve Ediz Hun'dur. bin dokuz yüz altmış beş yapımı olan filmin özeti, ekonomik bir çıkmaza düşen orta halli aileyi zengin bir koca kurtaracaktır. Büyük kızları Nesrin zengin koca peşindedir. Zengin kocayı bulup evlendikten sonra da ailesini sırt çevirip zırnık koklatmaz. Böylece ailenin ekonomik kurtuluşu o güne kadar önemsemedikleri ve silik bir kız gözüyle baktıkları küçük kızları Ayşe'de ararlar. Ayşe ise bir okul dönüşü tanıştığı mühendis Oğuz'u sevmektedir. Bu kez eniştesinin yakın dostlarından biri devreye girer ve aileyi paraya boğar. Çünkü Ayşe'ye göz dikmiştir. Onunla evlenmek ister. Ailenin birden el üstünde tuttuğu Ayşe, ailenin yeni kurbanıdır. Dördüncü filmimiz Üç Arkadaş. Yönetmen Memduh Ün, oyuncular Muhterem Nur, Fikret Hakan ve Semih Sezerli'dir. bin dokuz yüz elli sekiz yapımı olan filmin özeti şu şekildedir.
Murat işportacılık yapan fakir bir gençtir. Gözleri görmeyen Gülperi'ye aşık olan Murat, onun gözlerinin açılabilmesi için her türlü fedakarlığı yapacaktır. Beşinci filmimiz Üç Tekerlekli Bisiklet. Yönetmen Memduh Ün ve Ömer Lütfi Akad tarafından üstlenilmiştir. Oyuncular Sezer Sezin ve Ayhan Işık'tır. bin dokuz yüz altmış iki yapımı olan film Yeşilçam'ın kilometre taşlarındandır. Hem yönetmenlerinden hem de klişelerden uzak duruşundan klasik bir Yeşilçam filmi olmadığı ilk bakışta rahatça anlaşılıyor. Kocası İzmir'e çalışmaya giden Hacer'in evine bir gece cinayetten aranan Ali adında biri girer. Ali bir gecelik evinde kalmaya ikna eder Hacer'i ve olaylar gelişir. Altıncı bir filmimiz Fakir Gencin Romanı. Yönetmen Nuri Ergün. Oyuncular Filiz Akın, Cüneyt Arkın. bin dokuz yüz altmış beş yapımı olan filmin özeti şu şekildedir. Manavlık yaparken tahsilini tamamlayıp mühendis olan fakir bir gençle aşık olduğu zengin kızın hikayesidir. Yedinci ve son filmimiz Hızır Dede. Yönetmen Osman Seden. Oyuncular Ajda Pekkan, Ayhan Işık ve Sadri Alışık'tır. bin dokuz yüz altmış dört yapımı olan filmin özeti şu şekildedir. Filmde Orhan dara düşmüş insanlara yardım eden ancak gerçek kimliğini belli etmeyen biridir. Bu görevi babasından devralmıştır. Leyla ise kimsesiz olarak büyümüştür. Hızır Dede tarafından okutulmuş bir genç kızdır. Leyla, Hızır Dede'nin hiç yüzünü görmemiş, sadece mektupla iletişim kurmuştur. Sekreter olarak bir şirkette çalışan Leyla'ya şirketin sahibinin oğulları Samim, Tayfur ve Süleyman aşıktır ve onunla evlenmek istemektedirler. Leyla'nın çalıştığı şirket mali bir darboğaza girer. Şirketin sahibi borç para aramaya başlar ve devreye Hızır Dede girer. Yine kimliğini gizleyerek Leyla'nın çalıştığı şirkete gelerek kolları sıvar. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.